Evet, bugün yine V S atıyoruz ama clickbait yapmak zorundayım. Çünkü aslında haritada güzel yani, olabilir. Ama bir yandan da izlemeler düştü. O yüzden izlemeler düştüğünden clickbait yapacağım. Bir şey diyeceğim. F M. Ee, belli karakterlerle V S atacağız. Mesela Colt, Colt çok güzel bir karakter. Bak bu da oyunu yeni eklenebilir. O yüzden bununla da clickbait yapıp oyuna yeni eklenebilecek karakterler part bir yapabilir. <laughs> Neyse. Colt işte Brock falan gibi böyle V S atacağız. Evde iki kişilik yayın açılıyor mu dedi ama hayır dedim. Çünkü açılmıyor. Açılmıyor değil mi? Yok, açılmıyor. Bu arada aşağıda Noel hesabımı bırakmıyorum. Çünkü bir de onunla mı uğraşacağım ya? Allah Allah. Belki de clickbait yapmam yani, bu başlığı koymam ama bu başlığı koymasam da video zaten çok izlenmeyecek. O yüzden koymam lazım. Ya bunlar bozuk ya. Aa, beni unuttun. Evet, onu düşündüm. Evet, onu düşündüm. Hatta clickbait olmasın bu video. Tamam mı? Ben videonun ismini değiştireyim. Evet, onu düşündüm. Önce benle Kuzey V S atacak. Kazanan kazanan senle V S atacak. Kazanan senle yok. Kazanan senle V S atacak. Neyse öyle dedim ama öyle değil yani, bir değişik oldu. Aslında yenen kişiyle e, bir dakika, Kuzey'le ben V S atacağım. Sonra Kuzey'le şey e, o kişi işte V S atacak. Eyvah. Neyse bir şey olmaz. Sorun yok. Şuradan gelir mi ki? Çok güzel bir haritalıymış lan aslında. Çok da güzelmiş yani. Al şunu. Tamam al. Bunu şeye koyabilir miyiz lan acaba dostluk savaşlarında bu iyi gider. Hadi. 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 Yes be. Ben geri kaçıyorum. Direkt. Şöyle şuraya saklan. Çık bir anda ateş et. Sonra geri saklan. Ta şu teleportörü geliyormuş gibi yapıp. Ne oldu? Yedi. Yedi. Şimdi ben yanlışlıkla bunu almışım ama olsun. Olabilir öyle küçük şeyler. O yüzden şöyle. Hayır. Çok kötü attım bu arada ultiyi. Rezillikti bu arada. Rezillikti. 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 Acayip kötüydü. Öyle böyle değil yani. Acayip kötüydü. Geliyormuş gibi. Gelmiyor.
Şimdi benim saklanabileceğim tek yeri yok ettim. Neden? Çünkü manyağım. Şimdi beşim ama bende dört var. O yüzden beni iki kere öldürmesi lazım kazanması için. Şimdi bakın e, bu video biz hep Kuzey'le versus atacağız. Ondan sonra ben işte en çok şeyi olan, en çok kazanması olan e, kazanmış olacak. Bir sonraki tura geçecek. Ondan sonra şöyle e, Tomar yedi yüz elli üç ile bu versus atacak. Keşke ulti harcamasaydım, bu da vardı ama olsun. Orada da kazanan kazananla diğer kazananla versus atacak. Böyle bir lig gibi bir şey olacak. Ama ben bu ekibi sürekli toplayamam. O yüzden ben videoları hazırda elimde bulundurayım. Birkaç gün arayla atarım bunları. Bir gün arayla atarım. Beni bir kere bile öldürmeni istemiyorum, git. Heh, tamam. Şuradan gitsem ölür müyüm? Bence ölmem. Niye öleyim ki? Selamun aleyküm. Sabahlara. Arkadaşlar kötü haber. Tomar yedi yüz elli üç oyundan çıkmış. Eyvah. Olsun. <laughs> Olabilir. Aa çıkmamış lan, çok güzel. Şimdi geldi. Tamam, buldum ne yapacağımızı dedim. Ben geliyorum şimdi, yazayım. Şimdi Brock versus atacağız. Serbest diyor ama Brock olsun. Dördüncü roketi inşallah alıyordur. Brawl Stars Ligi Part bir diye az kalsın yatak diye yere bırakıyordum. Yatağın yüksekliğini falan bir az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Yani bilmiyorum ne olur. Şimdi girdik, inşallah Brock almıştı. Tamam Brock. Hile falan yapmamış, Allah aşkına, çok güzel. Şimdi şöyle ben bir tutayım. Bir şey yok. Bir şey var. Bir şey var. Bir şey var. Bir şey var. O hazırda olduğumu bilmiyordu ama ben hazırda olduğumu biliyordum. Çünkü ben benim. Ve o o. O yüzden öyle. Çok mantıklı cümleler kuruyorum. Yes be. Dünyada en çok sevdiğim şey çok mantıklı cümleler kurmak. İşte ben buraya geleceğim de ya ben, ben neden ya? Neyse, sakinim. Sakinim ben. Ben çok sakin bir insanım. Biliyor musun, ben dünyanın en sakin insanıyım. İsmim Sakin. <laughs> Neyse dur bekle abi, ben onun yaptığı taktiği o yer mi lan, kendi yaptığı taktiği? Bu arada harita Kuzey'in çok güzel oldu harita. Oha lan, oradan teleportlanmış. Hop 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 hop. Hipopotam! Ne alaka ben de bilmiyorum ama. Hipopotam! Bir telefon dondu ama birkaç saniye sürdü, hallettim. Allah'tan gelemedi. Oğlum ben şurada bir ne olur ne olmaz hazırda durayım. Yürü git, yürü git. Yürü git lan. Video açık değil mi? Video açık. Aa, Şu an bende kalkan yok ya, çok onun sıkıntılarını çekiyorum. Hayır. Şöyle ben de orayı bombalayayım çünkü hep oraya sığınıyor ve Ercan öldürdüm. Bakın e, oradaki Arap Suriyeli, tamam mı? Ama Suriyeli normal değil. Burası da Türkiye. Türkiye'yi ben yıktım. Ben kimim lan o zaman? Türkiye yıkılmadı. O zaman ben kimseyim. Bu Amerika'nın rüyası. Tamam. <laughs> Benim benim Türkiye'yi yıkmama kadar her şey gerçek ama Türkiye'nin yıkılması Amerika'nın rüyasında gördüğü şey. Beni öldürse öne geçiyor mu lan? Böyle bir şey yaptım ama. Öldüremedi ki. Neyse kazandım, yaşasın be. Şimdi serbest karakter dedim. İnşallah toksik bir şeyler almaz. Bu bölümü de böyle kapatmak istiyorum çünkü. Sonra eski videoları sileceğim. Ama kanaldan değil. Normal şey sileceğim işte yani. Yani anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Bu maksimum iki bölünür değil. Bunu al. Tamam, kalanları normal. üç sıfır bitirirsem güzel olacak. En azından şeye karşı hani bir Mehmet Ali'nin gözümü oymuş olacağım. Tomar yedi yüz elli üçün. Aa, şey almış. Bir şey alınca korktum, dedim lan hile mi yapıyor? Sonra geldi aklıma. Da ben bu şekil çok kötüyüm abi. Ben yok. Benim acilen bir tanecik ulti doldurmam lazım. Bir tane. Git. Onu kandırmanın aslında bir yolu var. Çünkü benim hangi aksesuarı seçtim bilemez. Ben bu aksesuarı seçtim. Ama onu bilemez. Ben şöyle çıkayım şuradan abi. Şu an acayip kötü oynuyorum biliyorum ama yavaşım. Yavaş olduğumdan hiçbir şey yapamıyorum. Tamam. Şu an o ultiyi direkt böyle bilinçsiz insan gibi harcamayacağım. Çünkü bilinçsiz insan ne yapar? Bilinçsiz insan ultisini boş harcar Surge'ün. Benim gibi. <laughs> Ama <laughs> Surge'ü iyi oynayan bir insan <laughs> ultisini boşa harcamaz. O yüzden yani böyle işte. İşte o da öyledir. Sonra bu da böyledir. İşte bu da böyledir. Sonra bu da böyledir. Şu da şöyledir. Şunun, şusunun şöylesidir. Bu kadar basit arkadaşlar. Böyle her şeyi öğrenebilirsiniz. Kafana atlarım. Şu an Surge'ü ölümsüz yapıyorsunuz. Üçüncü seviyeden sonra. Dördüncü seviyenin hiçbir önemi yok. Üçüncü seviyeden sonra Surge ölümsüz oluyor. Surge ile ilgili size bildiğim bütün şeyleri anlatmamı istediğiniz bir video olursa e, söylemeyin. Çünkü kimse söylemeyecek. O yüzden ben kendim zaten yaparım o videoyu. Bu böyle e, tatil bitene kadar, öğretmen tatil bitene kadar o videoyu gidin izleyin. Beleş izlenme kazanayım ben de. Böyle güzelce videoları çekmeye devam edeceğim inşallah. Evet. Lan atamadım. Ya ben niye nişan alıyorum ki? Aksesuara bas, şunu yap, bunu yap ama yok ya, yapmıyorum. Ben de beynim.
Çünkü bende beyin yok. Çünkü bende beyin yok. Çünkü bende beyin yok. Çünkü bende beyin yok. Hadi ol. Hadi git. Hoş. <laughs> Zaten beni yensen kazanıyorum ama yine de ben birazcık Mehmet Ali'nin gözünü boyamak istedim. O yüzden şu serbest karakterdeki Surge olaylarını birazcık arttırmak istedim. Yürü git be. <laughs> Kaçtım. Kaçtım. Hatta şöyle uçayım. Emoji. Tamam, o zaman ilk bölümü kapatıyoruz. Biliyorum sardı. Eğer sonuna kadar izleyen varsa sardığı için izlemiştir zaten. O zaman ben bir sonraki videoyu çekeyim. Onu da yarın yüklerim zaten videoyu. Hadi o zaman yeni bir köpek videosuna görüşürüz. Bay bay.